Bugün yedi gündür, yedinci gündür. Saat on ikide yedinci gün oluyor. Annem kayıp, piyasada yok. Emniyete, savcılığa her tarafa başvurduk. Hiçbir yerde net bir cevap alamıyoruz. Gece bir de parkın orada, okulun orada annemi bir ablamız görmüş. Ablamız tanımadığı için biri diyor koluna girdi, koluna girince diyor ben balkondan içeri gittim diyor. O günden bugüne annem yok. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben yardım istiyorum. Yardım istiyorum, yardım istiyorum. Ama dirisi bulunmasını istiyoruz. Başka yapacağımız bir çaba yok. Yani adım dönmüyor artık. Atmadığımız adım kalmadı. Yapacağımız bir şey de yok artık. Çare arıyoruz.
Gittiniz.
Emniyet güçlerine gittim. Arıyoruz dediler, bakıyoruz dediler. Ama onlarda da şu ana kadar bir sonuç yok.